Arkadaşlar şu anda Ula'ya çok güzel yağmur yağıyor. Şimdi yeni başladı. Çok güzel yağıyor. Bugün 15, 14, 13. 13 Temmuz 2024 ve saat şu anda minnoşum benim. Ali gıcıma. Yağmur yağıyormuş. Yağmur yağıyormuş annem. Yağmur yağıyormuş. Saate bakalım. Saat kaç? Saat 3.30. Ula'ya şu anda çok güzel yağmur yağıyor. Ay çok az yağdı. Bir dakika. Bir dakika yağdı. Böyle yollar bu kadar ıslandı. Şu anda çiliyor. Değil mi Deniz? Deniz Demir. Güzel yağdı mı? Ha? Tüh, dindi bu kadarcıkmış. Keşke biraz yağsaydı daha çok. Bugün 13 Temmuz mu ya? Dur bakayım saate. Kızım bugün ayın kaçı? Minnoş. Kızım bugün ayın kaçı? Sen bilmiyor musun? Bilmiyor musun annem sen? Bilmiyor musun? Bilmiyorum. Bakalım ayın kaçıymış bugün. Bugün ayın kaçıymış? Evet, 13 Temmuz. Evet doğru. 13 Temmuz. 13 Temmuz 2024. Karpuz yiyeceğim birazdan. Karpuzları bu. Her yer Minnoş'un yatağı gördüğünüz gibi. Burası Minnoş'un yatağı. Burası Minnoş'un evi. Evi. Sonra da burası Minnoş'un yatağı. Burası da Minnoş'un yatağı. Of, bu kadarcıkmış. Başka yok yağmur. Keşke çok yağsaydı. Ben de çok yağacak diye camları hemen kapattım. Açalım camlarımızı. Tekrar. Duydunuz mu arkadaşlar? Güm güm sesini. Ay hadi çok yağ, çok. Ula'ya çok yağ.
Evet, bugün ne yapıyorum söyleyeyim size şimdik. Bugün taze fasulye. Evet, buhar olmasın kameranın camı oldu bile. Silelim hemen şu buharı. Şöyle silelim. Evet. Bugün taze fasulye, taze barbunya, buhar olmasın kameranın camı. Ve biberli, soğanlı, domatesli bulgur pilavı. Tabii ki köy bulguru. Köy bulgurundan. Evet, benim maydanozlarımı göstereyim size. Bunlar benim maydanozum. Çiçeklerim. Aloe veram. Burası benim mutfağım arkadaşlar. Ula burası arkadaşlar. Muğla Ula. Burası Akyaka'ya 15 kilometre. Şimdi bilgisayarda size videolarımı hazırlıyorum. Bu da benim gıcım. Değil mi gıcım? Ali cucuma. Bu da benim gıcım. Bu da benim minnoşum. Ali gıcıma. Ali gıcıma. Ali gıcıma. Ali gıcıma. Ali cucuma. Annem dışarı bakıyormuş benim gıcım. Dışarı seyrediyormuş benim minnoşum. Ali cucuma. Ay şu anda toprak mis gibi koktu. Çok güzel kokuyor toprak. Mis gibi koktu. Çok çok az böyle minik minik yağıyor.